Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş şu anda Skype hattımızda. Tonguç, hoş geldin.
Merhaba Ali Bey, hoş bulduk. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler. Şimdi hem Varlık Fonu hem de Borsa İstanbul'la ilgili gelişmeler var. Onlarla ilgili tabii mütalaanı öğrenmek istiyorum. Yoksa işin siyasi boyutuyla ilgili ne ben konuşabilirim ne sen konuşabilirsin ne de konuşmamız doğru olur. Şimdi dün akşam saatlerinde, yani bu saatlerde Varlık Fonu Genel Müdürü Zafer Sönmez'in görevden ayrılacağı haberi düştü. Bu bir yabancı ajans tarafından bildirilmişti. Sonra ben üzerinde biraz çalıştım ve akşam yaklaşık bu saatlerde, bu saatlerden bir saat sonra diye söyleyelim, Arda Ermut'un geleceğine ilişkin bilgiyi aldım. Onu da ilk paylaşan ben oldum. Yani şu anda medyada o bilgiye sahip olan ilk kişi. Tweetim orada duruyor. Ama anladığım kadarıyla orada daha küçük çaplı bir iki şey daha olacak. Yani küçük çaplı yer değiştirmeler ve gidenler gelenler olacak. Hepsinden önemlisi Borsa İstanbul'un yeni genel müdürü kim olacak bunu bilmiyoruz. Ona dair küçük duyumlar var ama şu anda tabii Borsa İstanbul çok hassas bir yer olduğu için paylaşmak <laughs> doğru olmaz. Hani çok stabil bir kurum olsa belki doğrudan söyleyebiliriz ama Borsa İstanbul hassasiyeti olan bir yer. Ayrıca SPK yasası da bunu engelliyor, bunları konuşmamızı engelliyor. Bu gelişmeleri nasıl yorumlamak lazım? Yani bir kan değişimi mi, bir nöbet değişimi mi, bir bayrak devir teslimi mi, yoksa yeni yönetimin, yani Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan ve Naci Ağbal'ın bir şekilde yeni kadrolarla çalışma isteklerinin sonucu mudur? Piyasaya nasıl yansımaları olabilir? Çünkü devam edecek bir süreçten bahsediyorum.
Yani açık konuşmak gerekirse şimdi biz özellikle Merkez Bankası Başkanı ve Hazine ve Maliye Bakanı değişikliklerinde yani piyasanın reaksiyonuna baktığımda hani bunu bir, evet, farklı tabii yöntemler oldu. Oradaki süreç bir nebze görev süresi değişikliği içerisinde, yani görev istifa ve sonrası açısından bir süre geçti vesaire. Hani biraz daha piyasaların kafaları böyle karışıyor gibi olsa da netice itibariyle o değişiklikleri bir sizin biraz önce söylediğiniz gibi bir görev değişikliği veya bir
Bayrak devir teslimi, evet.
yeni döneme, evet, yeni döneme, yeni başlangıç, yeni işte yöneticilerle devam etmek gibi devlet kademesinde böyle bir durum söz konusuydu. Ben açık söyleyeyim, varlık fonu ile ilgili çok net bir şey söyleyemem. Çünkü yani burada olsa olsa ileriki dönemlerde belki görev değişikliği sonrasında herkesin farklı yetkilendirmesi olabilir. Yani işte bir yerden görevden alınan veya işte görevi devreden kişinin başka bir görevlerde bulunması gibi bir şey söz konusu olabilir.
Evet.
Ama borsa tarafında hem borsa başkanı hem genel müdür tarafında bir değişiklik olması, yani orada da Erişah Hoca'nın varlık fonuna geçmesi.
Yok, Borsa Başkanı yerinde, evet, Erişah Hoca orada ama genel müdür tabii değişti. Dolayısıyla birisi atanacak, ya vekaleten ya da asaleten atanacak, evet.
Yani dolayısıyla orada da tahmin ediyorum biraz daha hani Borsa İstanbul'un önümüzdeki dönemki beklentileri açısından orada da farklı görevlere atanma konusu söz konusu olabilir. Çünkü dikkat ettiyseniz hemen arkasından şey gelmedi, yani bir atama gelmedi.
Evet.
Dolayısıyla orada da bir beklenti içerisinde olabiliriz. Ama piyasaların yani bunu dün kale alıyordu da bugün kale almıyor demek de çok doğru olmaz. Oradaki ana konu piyasadaki para gibi geliyor. Yurt dışı piyasalardaki enerji gibi geliyor. Dolayısıyla şu an yerli yatırımcı nezdinde baktığımızda hani bu konular biraz daha yani Borsa İstanbul için konuşsak ikinci planda. Ama kur tarafında bir nebze birkaç günlük bir yükselişinde sonucu gibi geliyor bana.
Evet. 26 Mart'ta Borsa İstanbul'un genel kurulu var. O genel kurul öncesinde bir gün ya da iki gün öncesinde yeni genel müdürün atanacağına dair bir bilgi var. Ben de onu paylaşmış olayım. Ama kimin olacağı konusundaki bilgiyi tabii şu anda paylaşmam doğru olmayabilir. O sebeple izleyicilerimiz bizi mazur görsünler. Şimdi Borsa İstanbul bundan nasıl etkilendi diye sordum. Aslında tabii ki bir şekilde etkilendi ama genel trende baktığımızda Borsa İstanbul'da bu haftayı nasıl geçirmeyi düşünüyor yatırımcılar açısından soruyorum.
Valla Borsa İstanbul Ali Bey yani 8 haftadır sıkıştı. Aşağıda 1470, yukarıda 1570 ya da daha dar bir bant bakmak istersek işte 1500-1550, hatta 1525-1550 arasında geçen gün sayısı büyük ihtimal bu 8 hafta içerisinde neredeyse %50 oranında da diyebiliriz. Yani iş günü açısından baktığımızda bir şey bekleniyor.
Evet.
Yani burada aşağı kırılım, yurt dışı piyasaların işte DAX'ın inanılmaz performansı, en azından S&P'nin belli bir noktada aşağı destek seviyelerinin çalışmış olmasıyla yurt dışında satışın gelmemesi ama içeride yabancının zaman zaman hisselerde satışa geçmesine rağmen bir kırılım yaşanmadı. Yani yerli yatırımcı hala yabancı yatırımcının satışlarını da karşılar nitelikte. Ama yukarı doğru hareketlerde de işte bazen bunu kur hareketine bağlayabilirsiniz. Biraz önce konuştuğumuz mevzulara bağlayabilirsiniz. Zaman zaman Türkiye'nin işte risk priminin burada 350'lere çıkmasına bağlayabilirsiniz. İyi haberler gelse de bir nebze o 1570'in üstüne de geçemiyor. Şimdi Cuma günü önemli ekonomiye dair açıklamalar gelecek.
Evet.
Hani bu arada yurt dışı piyasalar bize nasıl bir imkan sağlarsa, yani ben Borsa İstanbul'u açık söyleyeyim Cuma'ya kadar da 1550 civarında bir yerlerde, yani 35 ile belki 1565 arasında devam edeceğini endeks bazlı düşünüyorum. Çünkü burada bankalarda veya büyük bazı endeksi yukarı taşıyacak hisselerde çok inanılmaz hareketlilik yok. Endeks yerinde kalırken gün içerisinde yine işte zaman zaman popüler olan hisse senetleri gün içi yükselişler ya da düşüşlerle devam edecek gibi gözüküyor bu haftanın sonuna kadar.
Evet. 30-35 puanlık bir bant içinde hareket eder diyorsun. Şimdi kura gelelim. Kurla ilgili son 24 saatte biraz önce Ahmet Mergen'e de sordum. O da yanıtladı belli ölçüde ama senin görüşünü merak ediyorum. Kur dün itibariyle, yani Türk lirası dün itibariyle en fazla değer kaybeden para birimiydi. Sondan birinciydik tüm gelişmekte olan ülkeler arasında. Bugün de tüm gelişmekte olan ülkeler arasında en fazla değer kazanan para birimi durumunda. Dolayısıyla aradaki spreadin büyüklüğünü gözünün önüne getirdiğinde, şimdi yatırımcı olarak düşündüğünde, kendini bir yatırımcının yerine koyduğunda hakikaten insanın uykularını kaçıran bir 24 saatten bahsediyoruz. Umarım, temenni ederim böylesi bir 24 saat ya da yeni 24 saatler yaşamayız. Yani bu kadar çok volatil bir kurumuz olmaz diye düşünüyorum. O volatiliteyi neye bağlıyorsun? Yani o kadar geniş aralığın gerçekleşmiş olmasını neye bağlıyorsun? Yeniden benzeri bir süreç görebilir miyiz? Tabii bu kehanete girer ama senin bazı yorumların olabilir diye düşünüyorum.
Şimdi oynaklık özellikle bazı seviyeler yukarı sert kırılınca kur tarafında oluyor. Çünkü kişi ve kurumlar, işte biz burada da konuştuk, bazı raporlar geliyor, işte 6.20 olacak, kuru 6.50 olacak gibi bazı pozisyonlarını ya da yükümlülüklerini maalesef sigortalama konusunda ya da işte kurum belli seviyelere geldiğinde hani daha da aşağı gelebilir ya da doğru bir teknik analiz diyelim veya ekonomi okuması yapamadığı durumlarda biraz daha bekleme durumunda kalabiliyor. Burada 200 günlük 7.30'un üstünde kaldıktan sonra kur, özellikle 7.50'nin aşıldıktan sonraki gün, yani o oynaklığın nedeni bence yani ne bileyim bir vade sonu, bir efendime söyleyeyim yükümlülük tarihi olarak görmüyorum. Tamamen o 7.60'ın üstündeki geçilme ve biraz daha panik havasına bağlıyorum. Çünkü yani kurda evet oransal olarak bakabiliriz. İşte en çok değer kaybeden dönemleri de en iyi performans gösteren dönemleri de oldu. Ama ben burada biraz daha teknik kırılımlar sonrası insanların o beklediği gelişim sonrası ya herhalde bunun önü kesilmeyecek dedikten sonra biraz daha böyle pozisyonları özellikle akşam saatlerinde 1-2 gün öncesine baktığımızda pozisyon kapamalara doğru gidiyorlar. Ya da bu risklerini koruma altına almaya çalışıyorlar ama biraz geç kalmış oluyorlar. Dolayısıyla aynı oynaklığın ben devam edeceğini düşünmüyorum. Bugün aslında biraz daha son 3 günden, 3 işlem gününden daha farklı bir gün yaşadık.
Yani burada olan şey kur tarafında da piyasalar tarafında da bir değişimin hep konuştuğumuz o tahvil faizlerindeki Amerika'daki yükselişin de her gün devam edemeyeceği. Yani tamam buradan birden 1.60'a bir 10 yıllık faiz gelir ama yani bu ortada reel bir şey olmadıktan sonra işte 1.70, 1.80, 2'lere doğru gitmesi çok mantıklı gelmiyor.
Evet.
Onun için bugün bunun düzeltmesini yaşadık. İşte en kırılgan olan para biriminden de en pozitif ayrışabilecek tarafta kalan para birimine bir dönüş oldu. Burada 7.80'ler, 7.77'ler üstü biraz, şimdi önümüzde Merkez Bankası toplantısı da var.
Evet.
Hani bu politikayla Türkiye için biraz yüksek seviyeler. Dolayısıyla dikkatli olmak lazım. Ama geri çekilmelerinde yani 6.20, 6.50'lerinde hani Türk ekonomisi için çok uzak yerler olduğunu da herhalde bir kez daha yatırımcılar anlamıştır. O yabancı rapor yazan arkadaşlar da herhalde kısa süre içerisinde farklı raporlara doğru yol alacaklardır diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi Türk lirası yani bir günde siyahtan beyaza dönmüş ya da beyazdan siyaha dönmüş bir para birimi görünümü sergiledi. Bu Türk lirasına olan güveni azaltan faktörlerden bir tanesi. Ama Şubat ayı boyunca şimdi grafiğimiz gelecek. Şubat ayı itibariyle en çok getiri sağlayan araçlar ya da en çok kaybettiren enstrümanları göreceğiz. Orada Türk lirasının bu değil arkadaşlar, diğeri aylık bazda olanı rica ediyorum. Orada Türk lirasının, yani Türk lirası mevduatın çok ciddi bir getiri sağladığını görüyoruz. Çok ciddi derken diğerleri hiçbir şey getirmediği için Türk lirası bir miktar getirdiği için orada öne çıkıyor. Çubukların boyuna bakarak söylüyorum tabii. Dolayısıyla bu ay içinde bu tablonun geçerli olabileceğini düşünüyorum ve hatta bir miktar daha Türk lirasının üzerine koyabileceğini düşünüyordum ama bu yüksek volatilite gelince acaba olabilir mi diye de sorgulamaktan kendimi alamıyorum. Buyurun.
Şimdi Ali Bey, bu yılın para kazanma, yani biraz daha piyasa ağzıyla konuşmak gerekirse para kazanma açısından kolay bir yıl olmadığını tekrar dile getireyim. Yani çok güçlü büyümelerin, efendime söyleyeyim enflasyonla büyüme gelirken işte destek paketlerinin veya ülke merkez bankalarının bilançolarının işte küçülmeye doğru gittiği ya da büyüme hızının yavaşladığı bir yıl.
Evet.
Pandemi sonrasında belki normal hayata dönüşün emarelerini göreceğimiz bir dönem olacak ama geçen seneki kadar işte bu tablo sizin çok net şunu anlatıyor. Yani aylık bazda da olabilir, işte ne bileyim içinde bulunduğumuz ayın belki kısa dönemi için de benzer durumlar söz konusu olabilir farklı enstrümanlar için. Öyle ne alırsanız işte grafiklerde hepsinin belli bir yüzdeyle yukarı gittiği bir yıl yaşamayacaksınız.
Tabii.
Dolayısıyla dönem dönem seçici olmanız, Ve işte bizim hep bireysel emeklilik tarafında da belli dönemlerde değişikliğe gitme yönündeki bazı ifadelerimizde zaman zaman tartışmalarımız da oluyor. Şimdi bu sene hani ben hisse senedi alayım ya da işte döviz alayım, altın alayım, bekleyeyim, nasıl olsa efendim 12 ay sonra bunun işte bir tahvil getirisinden veya bir repo getirisinden veya bir mevduat getirisinden daha iyi bir getirisi olur. Çünkü geçen sene öyle oldu ya da 2 sene önce işte aldığım altın şu fiyata geldi. Böyle bir yılda değiliz. O açıdan bu tablo şunu çok net ifade ediyor. Çok iyi seçimler hisse senedi içinde bile endeks ya da sektör ya da hisseyi doğru seçmeniz gerekiyor. Paranızı da çok uzun vadeli, yani yıl içindeki çok uzun süreli belli bir enstrüman içerisinde park etmeniz sizin için sadece eğer sabit bir getiri varsa orada bir garanti verebilir. Aksi takdirde diğer tüm ürünlerde daha seçici ve o finansal okuryazarlık dediğimiz konuları ya çok vakıf olmanız ya da bir profesyonelden destek almanız gerekiyor ki öyle olsa bile bir garantisi olmayan getiri bu yıl için söz konusu olacak. O açıdan ben şunu yinelemek isterim. Yani ben döviz, Türkiye'nin uyguladığı politika açısından ve altının hala bu yıl içinde geçen 2 yılki kadar bir getiriye ulaşmayacağını düşündüğümü, hala borsanın ve TL getirisinin sanayi emtialarıyla birlikte aylık, haftalık artık nasıl bakarsanız daha iyi bir getiriye bu yıl içinde sahip olacağını düşünüyorum.
Evet.
O açıdan tabloda da bu yılın özeti yatıyor diyebilirim az çok.
Güzel. Son 4 dakikamız. Onu da biraz önce verdiğim bir haber var. Onunla yorumlayarak yanıtlamanı rica edeceğim. Geçen yıl Türkiye tarihi olarak en düşük özelleştirme geliriyle karşı karşıya kaldı. Son 33 yılın, yani 1987'den bu yana bu kadar düşük bir özelleştirme geliri olmamıştı. 22 milyon dolarla kapattık. Üstelik de 80'den fazla kuruluşun özelleştirmesini tamamlayarak bu parayı elde ettik. Bu şu anlama geliyor. Özelleştirmenin dibe vurduğu, turizm gelirlerinin dibe vurduğu, ihracatın çok ağır tempolarla arttığı, ithalatın alıp başını gittiği bir dönemde, yurt dışı müteahhitlik gelirlerinin çok düştüğü bir dönemde Türkiye ekonomisi 1.8 büyüdü. Bu başarı bir defa. İç tüketimle büyüdü ya da perakendeyle büyüdü. Bu işin o kısmına girmiyorum. Hani nitelikli bir büyümeden bahsetmiyoruz. Çünkü nitelikli büyüme gerçekleştiren çok az sayıda ülke var. Bir tanesi Çin, biraz Hindistan. Diğerleri zaten hepsi negatif büyüme gerçekleştirmiş durumda. Bu bakımdan Türkiye'ninki hikayesi başarı olarak kabul edilebilir. Şimdi bu başarının bu yıl daha ileri götürülebileceği kanaatindeyim. Çünkü OECD'nin biraz önce okuduğum haberlerde belki dikkatinizi çekmiştir eğer baktıysanız.
Türkiye'nin bu yılki büyüme tahminini 2.9'dan 5.9'a çıkardı. Gelecek yılı biraz düşürüyor ama bu yılki büyüme neredeyse 2'ye katlanıyor. Anladığım kadarıyla iyi bir yıl geçireceğiz. Bu yatırım araçları ve getiri araçları açısından da iyi bir yıl olabilir mi? Yani deminki yaptığın açıklamayı bu yıl işlerin daha yolunda gideceği varsayımına dayalı olarak bir update eder misin diye soruyorum. Son 2,5 dakikamız.
Yani bunun genel büyüme açısından bakıyorsak, hani özelleştirmeyi bir yana koyarak değerlendirirsek, ben yani şimdi OECD göreceksiniz aynı nasıl ki geçen sene salgın esnasında işte aylık bazlarda veya 3 aylık bazlarda böyle beklenti düzeltmeleri geliyordu.
Evet.
Bu sene için de öyle olacak. Yani Türkiye yanılmıyorsam dünya içinde işte 5.6'lık bir büyüme öngörürken Türkiye'yi 5.9'da hani büyüme açısından 2021'de böyle bir beklentiyle devam etmek çok sürpriz değil.
Evet.
Bakın bunu son 2 dakikamızda şunu tekrar edeyim. Türkiye bu yıl isterse bu faiz oranlarına rağmen geçen yılın etkisiyle bence çift haneli bile büyüyebilir.
Aynen öyle.
İsterseden kastım şu, yani burada işte kredi musluklarını belli sektörler için açar, işte yine bazı teşvikler getirir, büyürsünüz. Ama biz bu sene böyle bir şey isteyeceğimizi zannetmiyorum. Çünkü istememiz de çok doğru olmaz. Neden? Çünkü bizim dengelenme tarafında bütçe, cari açık ve özellikle enflasyon hedeflerimiz var. Şimdi siz 2 yıl üst üste evet enteresan bir büyüme performansı gösterebilirsiniz ama bence %5 büyüyelim. Yani bunu ne kadar odaklanırız bilmiyorum.
Evet.
Ama enflasyonda da mesela %11'ler falan geliyor bu yıl beklenti için. Bence %10 bile çok iyi bir başarı olabilir. Hatta %11 bile çok iyi bir başarı olabilir. Çünkü bu kadar talebin geldiği, bu kadar enerji fiyatlarının, emtia fiyatlarının artabileceği bir büyüme yılı olurken dolayısıyla tekrardan bizim odaklanacağımız nokta enflasyon olacaktır. O açıdan yani bunu tabii bir bilmişlik olarak kimse lütfen algılamasın ama görüntü, yani yılın 3. ayına geldiğimizde dünya her geçen gün pandemiyle ilgili riski geride bırakırken insanların daha faal bir şekilde ekonomiye katıldığı bir dönemi yaşayacak ve yılın ikinci yarısında, özellikle bence ikinci yarısında, hatta ikinci çeyreğin sonlarına doğru nasıl ki geçen sene bir yaz ayına giriş olduysa bu normalleşmeyle bir büyüme ve enflasyon gelecek.
Evet. Aynen.
Zaten bütün tahvil döngüsünün hikayesi de budur.
Peki.
O açıdan Türkiye'de buradan iyi ya da kötü payını alacaktır. Ümit ediyorum Cuma günü açıklanacak ekonomik program, reform neyse adı hani bizim için bu önümüzdeki 9 ayı da bu anlamda bize sağlayacağını gösteren bir özelliğe sahip olur.
Evet. Peki Tonguç, çok teşekkürler. Böylece son seans.